Değişik Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay, ilk... Saygılar hocam, merhabalar. Yok abi, öyle bir şey değil. Tamam, izleyelim görelim. İsviçre'ye götürüyorum sizi, Kemal yolladı, bir grup arkadaşıyla geziyor, öndeki motora bakalım şimdi. Önce Aha. bir dikleşme, sonra yolla. E ben İsviçre'de de şey yok. İsviçre'de de motorcu bariyerleri yok. Çıkma ve taklalar. Kemal de panik oluyor ve inmemesi gereken yere iniyor. Ona bakacağız. Şimdi bakın önde iki motor gidiyor değil mi? Bakın birincisi döndü şu anda. Çok güzel yatırdı. Keskin de virajı. Dönmek üzere ama dönerken bir şeyler oluyor. Böyle içinizden bir, bir şeyler gibi. geliyor dönerken, çok mu hızlıyım, işte çok yatırdım, motor kayacak, şimdi düşeceğim gibi böyle panik halleri, cümleleri gelir kafaya. Ondan sonra bir yanlış frenle birlikte bakışta kaçar, her şeyin e, sona doğru gittiği ana yaklaşmış olursunuz. Bakın orada kuvvetli bir fren geliyor, motor dikleşiyor ve yol dışına. Adamın kafaya gidiyor. da geliyor daha motor. Ama kıyafetler falan güzel. Ee, yani bir şey yok arkadaşımızın. Ufak tefek şeyler dışında. Bu arada Kemal çimlinin üstüne indiği için sehpayı açıp çıkamıyor. Motorun da deposunun güzelliğine bakın. Çok geçmiş olsun bu arada. İşte burada dururken Aman de, ben de ben nerede ben duracağınıza ben. dikkat edin. Bak yardım bile edemiyor. Atması lazım. Aleyküm selam. Hoş geldin Göktuğ. Burak. Yokuş aşağı. Duble bir yol. Yeniyor, 85-90 süratli. Kayacak gibi, gibi kayacak gibi. Stabil değil motor. Bir sağa bir sola gidiyor falan. O Eğleniyor ama o sırada, o Abo, sırada bir şey Yol bozuk, yol, ve yol bozuk. Burak Tünü kontrolü kaybedip dışarı Abo. çıkıyor. Tatlalar maklalar, motora 50 metre eğilip. Yalnız ekipmanı sağlam. Ne oldu? Gelin hep birlikte bakalım şimdi izlik falan işte idare eder. Şimdi burada giderken çok eğleniyor. Arkadaşıyla da konuşuyor duyuyorum ben. O sırada pek sürtüyor yani. Bakın şimdi gelecek o sahne. Pek yere sürtünce Burak bir panik oluyor. Bu genelde pek yaşanır. Pekin sürtmesi bir şey değil arkadaşlar. O bir uyarı sadece. Pek sürtünce lütfen panik olmayın bakın sonuç bu oluyor. Pek sürtün yavaşça sakin bir şekilde biraz daha dikleştirmeye Çanta, çalışın. He, çantası motoru, mı sürtüyor? Biraz daha yavaşlamanız gerekebilir belki ama pek sürttü diye panik yaparsanız sonuç kaçınılmaz. kaza olacaktır. Ne Allah'tan ucuz kurtulmuş ya. Amide motorundayız. Abi önüne motorcu Sadece geliyor, önüne motorcu geliyor. geliyor. Aman Giderken aman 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 babam aman. Şimdi bunu ben desem ki böyle şeyler oluyor desem inanmazsınız. Ya bakmaz mı hiç oradan gelen adam? Dersiniz. Dersiniz tabii ki ya. Bak şimdi. Bakalım Yeşil motor. Belli ama geleceği ya değil mi? Hiç soluna bakıyor mu? Korpis, Melisa, Kumi, abone düşünmüyor. Hoş Aslında geldiniz. Aslında fren yapsa şurada rahat durur ama e, soluna bakar herhalde durur diyor. Ama bak arkadaş hiç, Adam hiç soldan ha. ondan başka gelecek kimse yokmuş gibi düşünüyor. Ve çarpıyor. Niye Allah'tan bir şey Çünkü yok? Çünkü neden? Emniyet şeridini otobüs doldurmuş. Midibüs mü? doldurmuş. Buradan gideyim diyor. E git de kardeşim yani gitme tabii de gideceksen de bak ya bak. Arabalı da arabayı kontrol ediyor bak. Ahmet'in yeri yanlış, onun yeri yanlış. Araba, işte arabada çizildi orada. Hadi geçmiş olsun. Adana'ya gidelim İbrahim'le. Ama yağmurlu hava, direkt kayacak ya, direkt yani. Kullanıyor. Islak, yağmur yağmış. Geçmiş herhalde büyük ihtimal. Süre Şöyle... 50-60 gibi mi? 60-70 gibi öyle bir şey. Bulvar burası. Yayalar geçiyor. İbrahim fren yapıyor, motor durmuyor, kayıyor. İbrahim geldi. Şimdi Adama kızıyor bir de yani İbrahim de. Ona bakacağız. Yağmur var geldi mi gördün? Adamın hakkı ya, adamın hakkı. Diyorsun niye hala devam ediyorsun gelmeye diyor. Şimdi İbrahim. Gel şu işe bir daha bakalım ya. Vallahi adam haklı ki. bakalım bak böyle. Adamın böyle hiçbir bak, suçu yok? Burası yaya geçidi. Önce mi? yaya. Yerde yazılar falan. Kaçla gitmen gerekiyor yaya geçidinden? Şu soru işareti görünce yanında bir tane çubuk adam bekliyor direkt insan ha. Hep bu soru işaretinin yanında bir çubuk adam gibi bir şey oluyor. Hatırlıyor musunuz onu? Fulya Abla 580 kişi dostlarım hoş geldiniz. Değil mi? <laughs> Kaçla yaklaşman gerekiyor yaya geçidine? 30 31, 32, 33 değil. 40, 50 değil. 30 ile yaklaşman gerekiyor. Hadi burada kimse yoktu. E orada kimse var. Ve işaretler var. Al. Yerdeki işarete bak. Hem de okul geçidi. Okul geçidi. 20 ile geçmen lazım. Hadi vazgeçtik. 30 ile geçsen. Buradan kes. Yemin ederim aynısını düşündüm. Böyle düşünüyor gibi yaslanmıştır duruyor değil mi? <laughs> Fulya hoş geldin. Sen gazı yavaşlamaya başlasan zaten bir şey olmayacak. E burada gelip az fren, bol arka fren olunca o bol arka fren işte bu sonucu doğuruyor. Ya şurada abi hiç yardım etmeden, umursamadan şöyle gitse gülerdim harbiden. <gülüyor> <Arka> <gülüyor> Nasıl bir umursamazlık bu diye. Çünkü gazı kestiğin tekerlek ağırlık öne gidiyor, ön tekere gidiyor. Arkada bir şey yok ki basıyorsunuz arka frene hop yanınıza geliyor geri veriyor, Tamam bu şartlar altında lütfen devam. Abi haklı kökü ne kadar. Lexus çok abone olmuş hoş geldin. U dönüşü yapıyor. Güzel. Sonra orada biraz gaz kaçıyor. <laughs> bu Komik Geçmiş olsun ama. Bu tip durumlarda bu tip şeyler olur. Debriyajı aniden bırakabilirsiniz. Gazı biraz fazla kaçırabilirsiniz. Burada o zaman Kend, önemli olan kaydı ya. sürüşün dinamiklerini uygulamaktır. Yani çok hafif gaz arka Geçmiş şey ve yarım debriyaj. Bunlar stabil kalacak. Oynamayacaksınız week week. Mert arkada şeyle artçısıyla konuşuyor eller kollar bunu yapan çok kişi var bak <laughs> ne oluyorsun. Lan, ben ya. korktum la. Şu ellerinizi ayırmayın. Eller kollar bunu yapan çok kişi var bak ne <laughs> oluyorsun. Ya şu ellerinizi ayırmayın. Arkanıza bakmadan konuşun ne olur yani. Ee, şimdi bu eller böyle olunca ben de bir şey anlatırken kendimi yakalıyorum öyle. E, elden yardım bekliyoruz. Halbuki ellerin gidonu... Sağa sola bakmayacaksın abi motosiklette hiç. Full öne full fokus. Full ne olması gerekiyor. Merdo. Öyle değil mi? Önüne döner dönmez çakıyor adama. Adam kararsız sağ mı gidecek, sola mı gidecek? Benzinlikler. Arkadaşlar benzinlikler kayacak. çok dikkat. Hele ki benzinlik yıkama vecik. gibi bir unsur varsa çok daha dikkat. Yerlere bak sırılsıklar. E bir de o benzinin havası, kokusu, tozu yani bak çıktı ıslaklık devam ediyor. Hiçbir şey yapmıyor bile aslında. Normal gazla devam ederken birden tekerlek sarıyor. Biliyorsun. Allah korusun mod ezilirsin ya Merdo. <laughs> <laughs> Patinaja kalkıyor. Neden? Tutuş yok çünkü. Yerdeki ıslaklık tutuşu yok ediyor. Benim da en korktuğum şey hani düşmek değil abi. Düşüp arabanın altına girmek. Allah korusun. Ya bak sağdan git. Hafifçe soldan git. Bak şu arabaya kadar sağdan git yavaş şu ıslaklıktan yavaş. ıslaklıktan kurtulmak lazım. Yani, Tutuşun olduğu yeri tercih etmeniz lazım. Ders bölümünde yine bunu işleyeceğim. Benzinliklere çok dikkat. Giriş ve çıkışlarına özellikle. Akşam vakti Hurşit arkadaşıyla ya da tanıdığıyla kırmızı ışıkta bekliyor. Arkadaşı gazlıyor. Diğer tarafın ışığı kırmızıya döndü herhalde. Aman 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 ne oluyor dömerken, la? Gazlayacaktım arkadaki kü. Abim ne yapıyorsun ya? Hurşit'e vuruyor. Ne yapıyorsun diyor. Haklı değil mi ya? Akşam akşam şu hale bak. Bir de yılbaşı. Arkadan oldu. geçirdi laps la, diye la. Akşam 31 12. <laughs> bak şimdi. Şurada inceleyelim. Bak arkadaş gitti ama. Bak, bak, daha yeni sarı yandı. Hala kırmızı anca sarıya döndü. Bak daha burada. yeşil yanmadı bile bak. İyi yayınlar eyvallah hoş geldin. Yani arkadaşı diğer ışığa bakarak hareket etti. Doğru işte ki Çok doğru. Yeşil yanarken hareket edecek ama bizim sürücülerimizde sarıda geçmek gibi bir çaba var. Arkada... Bizde abi sarı yandı mı? Baa! hadi devam et kardeşim falan. Bizde full o kafa. arabacı araba ışığı büyük ihtimal sarı ışık gelince gaza basıyor. Ondan sonra çok özür diliyorum. Hakkını helal et diyor. Neyse kibar bir çocuk Allah'tan ama ee, olan oluyor. Aleykümselam Ayça. Aleykümselam Emirhan. dedim ya. 3 şeritli yol, 4 şeritli yol, sağda emniyet şeridi gibi bir şey. Oraya gireyim diyor. Ama sadece onu düşünen Emirhan mı? Motor mu vurdu araba mı vurdu? Araba vurdu herhalde. Başkası bu yabancı plakalı kırmızı araba da onu düşünüyor. Emniyetten gideyim diyor orası boş diyor. Yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Özellikle e, sizin ilinizin olmadığı plakalar olanlara çok dikkat. Ama burada da yani Emirhan can kurtaran bakış abi dön bir bak. Dön bir bak geliyor mu kimse diye. Olmaz ki öyle. Yani emniyet şeridi her zaman için acil e, geçişleri olan arabaları öncelik tanıyor. Bak burası arabanın orada olmaması. Bu arada kim ne derse desin. Harbiden mesela gerçekten acil işi olan bir araç olsa işte ne bileyim ambulans gibi polis gibi burayı kullanması gereken bir araç olsa ve hızlı geliyor olsa her türlü o kaza gerçekleşir. Tamam bu adamın hakkı yok eyvallah ama. lazım tamam. Kendini koruması lazım yani. Haklısınız. Talha. Öndeki ayarı yavaşladı. Tümsek yaya geçti. Bütün yaya geçitlerinin tümsek olması lazım bizde. Bütün hepsini. Yine frenleri yandı. Atalya oralı olmadı. Neden? Bak yine geldi gözümün önüne. Araba neden fren yaptı ve orada durdu? Dün... Araba neden durdu? Herhalde bir yaya falan çıktı. Görmedim, dikkat edemedim. Düz yolda giderken diye düşünüyorsunuz. Ama aslında orası dümdüz yol falan değil. Gördünüz mü orayı? Ne olduğunu gördünüz mü? Bir türlü bunu şey yapamıyoruz. Bak şimdi. Bak ne tümsek o olunca herkes yavaşlıyor. Tümsek. Büyük tümsek mi? Tümsek olacak bütün yaya geçitleri. Şimdi bak ileride de yaya geçidi var. Bak dur dur. Şimdi yaya, yaya geçidi, yaya geçidi tümsekli yaya geçidi. Yerde yaya geçidi çizgileri var. Yaya var. Yaya varmış bak yaya varmış. Hedetli bir yaya var orada bekleyen. Ya, araba duruyor ona yol vermek için. Duracak. Hala şu algımızı açalım. Ya yaya geçitlerine ne Yaya olur? geçidi var. Açalım. Bayağı yaya geçidi. Utanıyoruz. Ama bak utanmayana kendine ışıklı yol yaptırmış. Işıklı motosiklet yolu. Çok geliştik ya. Valla ışıklı motosiklet yolu. Abi bu özgüvene nasıl sahip olabiliyorlar ya? Ben harbiden kafayı yiyeceğim artık. Hep izliyoruz da yani. Oğlum kimseye bir şey olmuyor. Farkında mısınız? Ya biz bile şurada Zafer Hoca'nın videosunda yıl, yani bir yıldır, bir buçuk yıldır artık iki yıldır mı izliyoruz? Kat belki daha fazladır. Yıllardır her videoda, hadi iki videoda bir olsun şu tarz tipleri görüyoruz. Ya ceza falan değil arkadaşım. Bu adamın cezalık mezalık bir şey yok. Bu adam direkt ehliyetine el konulması gerekiyor. Yo para cezası falan değil yani. Bunu direkt ehliyetine alacağım bunun ya. Yaya geçti değil mi? Ya. Bu ne oğlum? ya yaya geçti de olsa motorun ne işi var Oğlum yaya üst geçin. Hadi canım. Orası da motor yolu bak kaldırıp. Kafayı yemiş millet ya. Bundan ters falan gitmiyor. Motor yolundan ilerliyor. Siz de çok şeysiniz. Bak Giriş gidiş yol burası. Yanlış biliyorsunuz. Tek göm köprü çıkışı falan değil. İleriden <laughs> sağdan sağdan. Allah Allah. Rahatla bak adamlardaki ya. Ya en azından dersin ki lan yanlışlıkla girdi diyelim. Uyduruyorum şu an. İmkansız da. Ulan bari adam der ki lan şu park eden arabaların aralarından gideyim. Hani insanlara şey vermeyeyim. Adam bir de hızlı giden şeridin oradan gidiyor ya. Dolaşamaz bu arkada çekmek parası. Oradan ters ters gelir. Gelir mi? gelir bak sağda sokak vardı gir orada sağ sağ yap dön değil mi? Yok. Yerler ıslak. Metin aralardan nerelerden gitmeye çalışıyor. Hop! Ya motosiklet yolundan giden bir başka sıkıntılı güzel arkadaşımız. Aa biri de tersten geliyor. Oo biri de karşıdan geldi. Aa burası İngiltere bak. <laughs> <git ya>. İngiltere. <laughs> Türkiye, Türkiye olsa utanırdık. <laughs> Zafer Hoca da sıkılmış artık tepki vermekten. Utanacağız İngiltere'ye. Kırmızıda bekleyen arkadaşlarımız var. Şimdi gelene bakın. En sağdan gelene bakın. Bak. Hop bir de teker. <laughs> Kırmızıda geç. bir şey yok. Bir de üstüne üstüne de teker yap. <laughs> Allah Allah. Millet harbi kafayı yemeye başladı ya. Her şeye dikkat etmemiz lazım. Her şeye dağlar gidiyor. Sağdan katılım var. Siyah araca bakın. Gelir. O öyle bodozlar. Hür diye çıkar. Sen motorsun, yavaşlayacaksın. Öyle der o. Kıbrıs'ta Kıbrıs bu Kıbrıs ne tersler mi gidiyor bunlar yoksa Emir? Emir gidiyor. Orada bir gazlıyor. Ha? Fik geldi. Ya şu gaz ayarı, motor yatıkken gaz ayarı aman arkadaşlar. Motosikleti trafik rehberi. Arkadaşımız gönderdi. Ne ya oluyor? Bak şimdi kastan görüntünün bu olduğunu. Şurada, şurada dörtlü yakıyordu araba herhalde. Ne görüyorsun? Sağda duran bir araba ben gördüm ben. Görüyor. Sen ne gördün? Şu arabayı gördün mü? Asik değil. Pardon ağzım bozuldu. Ben böyle bir şey görmedim lan. Ben motor sürüyor olsam öldüm şu an. Yani soldaki ters dönmüş. Görüyor. Sen ne gördün? Şu arabayı gördün mü? Vallahi yani görmedim. Soldaki ters dönmüş. Kaza yapmış. İlerideki bak flaşörleri yanmış. Yerdeki parçalar trafik rehberi görüyor ve başlıyor. Umarım sen... Ben görmedim. Görüyorsun. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ben de görmedim. Jumpscare gibi vallahi ya. Öyle bir havada da çok tehlikeli ha. Hayır Serkan, yok. Hayır. Çıkar mı? Çıkar demesi lazım. bu Beklemez. Sorular sorular. Haydi bakalım. Soralım Ateş'le. ilk sorumuz neresi orası? FSM. Ne beklesin? Oh manzaranın güzelliğine bak. Ne beklesin ateş burada? Valla sağ taraftan makas atan bir araç gelecek hızlıca şuradan diye geçecek. Ha? İkinci köprü. Ne bekleyelim burada? Hadi bakalım. Yerlerde sandalyeler bekleyelim mi? bar taburesi ya da neyse o tahta büyük ihtimal. Köprüde bar tabureleri var. Abi burası bir de köprü ya. Yani biri biraz hızlı gidiyor olsa adam onu görüp heyecan yapsa kontrolü kaybetse aşağı uçar la. Yaz. Emniyete giriyor. motor çıkacak. Verir. Direkt Şu motor abi. Direkt motor. Veririz. Şuradan motor. Transport kadar geniş değil ya gibi. motor ya bir araba. Berek bu burada. emniyet burada. şeridine biri Hadi gelecek. motor ya. Kolay kolay. Hah. Araba gelmiş. Araba gelir girer. Bekleyeceksin. Şimdi çağdaşla sürelim. Gidiyor. Çarşı gibi bir yer burası. Ne? Araçlar sola sinyal verdi öndeki, sağda. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? <laughs> Go kart mı lan o? Mandalina. Çocukluk hayalim la. Elma. Ne bekliyorsun? Aşağı burası. Boraköz. Öndeki araçta sola dönüyor. Televizyon mu araba başladı? Go kart. <laughs> arabası. Go kart arası. Ne alakalı? Bilenler? Önceden görenler belki olmuştur. <laughs> Deli lan. Go kart arası ne ya? Serçe. Yapıştır yapıştır serçe. Günü yardır 150 150'lere çıktı. 53, 57. Peki bu bomboş yol olduğu için serçe diyor ki şimdi. ya. Vallahi bura inşaat bence bura Ankara. Etliğin orası. Bura inşaat alanı. Buradan bir inşaat aracının çıkmasını bekliyorum. Hocam yol bomboştu basıyorum tabi diyor. Ne beklesin? Bomboş yolda <laughs> orta şeritten. Adam bir de orta şeritten geliyor deli la. Gelen. <laughs> burası otoban gibi bir yer ya. Adam geliyor orta şeritten geliyor. Serçe uçarsın valla. <laughs> Motokurya haber yorumda gördük bunu. Instagram'da bakınız. Mesela şimdi bak Arkadaşlar önceden bir olay olmuştu hatırlar mısınız? Ben böyle bir su birikintisi görsem ayağımı sokmam abi. Hatırlıyorsanız iki kişi hayatını kaybetmişti. Yanlış değilsem üç müydü? İki kişi herhalde hayatını kaybetmişti. Böyle bir su birikintisinde elektrik şeyinden dolayı. Şimdi ben buraya mesela hiçbir şekilde ayağımı sokmam abi. İmkan yok. Başka bir şey sok et anlarım ama ayak sokulmaz baba buraya ya. Skuri arkadaşım oradaki çukurun derinliğini gösteriyor. Ne bir uyarı ne bir şey. Belediyeler uyuyor mu desek haklıyız ya. Ya. Harbiden uyuyor musunuz ama ya? Buraya biri düşer ya. Arabada düşer. insanda düşer. Motorda düşer. Her şey olabilir ya. Öldürür ya. Arkadaş yapın şunu ya. Haberlerim yok. Yapmıyorlar. Aa çarpmış zaten herhalde. Bak benim kuruya arkadaşım yerde yatıyor. Sakatlandı büyük ihtimal. Ayağı kırıldı onun. Ama çukurların değil. Diri... Ama bu ciddi sorumsuzluk ya. Dinliğine bakın iki çukur birden. Belediyenin çalışması lazım. Peki biz ne yapalım? Kendimizi korumayalım mı belediye diye? Koruyalım. Bakın böyle bir yerden giderken sistem size diyor ki önde tutuşu ve denge etkileyecek bir şey varsa kaçın. Ya bir şey olmaz orada sudur o deyip geçmeyin. Çukur olabilir, mazot olabilir. Trafik bir nedenden durduysa ya sağ taraf boş ben şu sağ taraftan cırt diye gideyim. Uzak oradaki gidiyor. sudur nasıl olsa derseniz öldürür abi adamı ya. İşte az önceki videodaki gibi bir çukurun içine düşebilirsiniz ya da mazottan geçebilirsiniz. Yapmayın. Bakın kitapta ben bunu yazdım. Ee, burada tutuş ve dengenin önemini anlattım. Türüş güvenliği için stabilite şarttır. Ne olduğu bilinmeyen bir leke veya birikinti üzerinden hiç şeyde, hiç geçilmemelidir. Şeyde. Tutuşu ve dengeyi etkileyebilecek her renk ve yüzey değişikliğine tepki gösterilmelidir. Yani oradan geçilmemelidir. Doğru. Ali Arkadaşlar sana hoş bilgi olmadan hiçbir şey olmaz. Bu benim kitabım. Ama başka kitaplar da var. Alın lütfen güvendiğiniz, bildiğiniz bir kitabı okuyun. Teori olmadan sürüş olmaz. Koray. Az. Teori okuduysan sen eğer o kavramları içine sindirdiysen burada ne yaparsın? O e, bir şey gördüğünde ya ne olur ne olmaz ben şurada bekleyeyim dersin. Bir ya da iki saniye bilemedin on saniye kaybeder. Bir dakika kaybedelim Zafer Hocam hayatımızdan değerli mi ya? Dersin. Ayak kırılınca kaç saniye, kaç saat, kaç gün, kaç ay kaybediyorsun? Onu düşün. Daha da ağır olabilir her şey. Yani belediyeler yaptırsın tabii ki görevleri. Çok kızıyorum. Yaptırmaları lazım. Ama biz kendi canımızı belediyenin dahi artık her şeyi de kendi önlemimizi alacağız arkadaşlar. Otele bile giderken hani artık insanlar şeye bakacak yani abi otelin işte yangın merdiveni var mı? Otelin alarmları çalışıyor falan. Bunlara bakacağız artık yani. Bu hallere düştük. Ya da karayollarının dahi inisiyatifine bırakamayız. Bu bizim canımız. Onu öncelikli koruması gereken kişi biziz. O yüzden teorinizi biraz güçlendirin. Olur mu? Olur. Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak uzun süredir evet, güvenli sürüşe destek veriyor. Bunun için iCrypex'e ve dahi çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Selamlarımızı gönderiyoruz.